Çalışırken kontrol edersiniz. Bakarsınız. Bir terzi üç günde sekiz pantolon, kalfası iki günde üç pantolon diyor. Şimdi gençler bu günleri birbirlerine eşitleyebilmek için aynı günde kaçar tane pantolon yaptıklarını bulalım. Gençler ekok üç ve iki dediğimizde üç ve ikinin en küçük ortak katı altı yapar. Yani altı gün. Peki terzi altı günde kaç tane yapar bunu bulalım. Bakın gün sayısı iki katına çıkardık. Pantolon sayısı iki katına çıkacak. altı günde on altı pantolon yapar. Bunu kim yapıyor? Terzi yapıyor. Terzi. Peki kalfaya bakalım şimdi. Kalfa altı günde kaç katı? iki, üç katı arkadaşlar. O zaman dokuz pantolon yapar. Evet. Demek ki bunlar altı gün beraber çalışırlarsa altı gün altı günde toplam on altı artı dokuz yani yirmi beş adet pantolon yaparlar. Bana diyor ki ikisi birlikte yüz elli pantolonu yüz elli ikisi birlikte yüz elli pantolonu kaç günde dikerler? Bunu bulacağız. altı günde yirmi beş pantolon, altı günde yirmi beş pantolon. Evet, yapılırsa yüz elli pantolon kaç günde yapılır? Bunu bulacağız arkadaşlar. yüz elli pantolon x günde yapılır. Burada çapraz çarpma yapıyoruz. X çarpı yirmi beş, altı çarpı yüz elli. altı çarpı yüz elli eşittir yirmi beş çarpı x dediğimizde, evet, altı çarpı yüz elli bölü yirmi beş diyoruz arkadaşlar. Bu da kaç günde olduğunu bulduruyor bize. Burada yüz elli ile yirmi beş sadeleştirdiğinizde burası altı yapıyor. altı kere altı otuz altı yapıyor arkadaşlar. Demek ki otuz altı günde yüz elli pantolon bitermiş arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
İkinci soru.
Duygu ve Gülşen bir işi beraber dört saatte çalışarak bitirebiliyorlar. Bu işi Duygu tek başına, Gülşen'in tek başına bitirebileceği sürenin iki katı sürede bitirebiliyor. Yani Gülşen x saatte bitiriyorsa Duygu iki x saatte bitiriyormuş tek başına arkadaşlar. Şu cümleden bu açıklıyor arkadaşlar. Bu cümleden anladığımız ifade, matematiksel ifade bu. Birinin biri x günde x saatte bitirirken diğeri iki x saatte bitiriyor. İkisi beraber diyor. Duygu bir saatte bir bölü iki x'ini yapar. Gülşen bir saatte bir bölü x'ini yapar. Bunlar dört saat çalışıyorlar, işi bitiriyorlar. Demek ki gençler ikisi beraber dört saatte bitirebildiğine göre bir saatte dörtte birini bitirirler. Bu da neye karşılık gelecek? bir bölü dörde karşılık gelecek. Tekrarlıyorum. Duygu bir saatte bir bölü ikisini, iki x'ini. Gülşen bir saatte bir bölü x'ini yapıyor. İkisi beraber dört saatte bitirdiklerine göre bir saatte dörtte birini bitiriyorlar. bir bölü dördünü bitiriyor. Şu iki kesiri topladığımızda dörtte birlik işe karşılık gelmiş oluyor. bir bölü iki x artı bir bölü x eşittir bir bölü dört diyoruz. Burayı iki ile genişletiyorsunuz. O zaman bir artı iki bölü iki x eşittir bir bölü dört oluyor. Çapraz çarptığınızda on iki eşittir iki x'i buluyorsunuz. Çünkü burası üç arkadaşlar. üç kere dört on iki yapıyor. X buradan altı çıkıyor. Arkadaşlar Gülşen tek başına işi altı saatte bitirirken Duygu tek başına işi on iki saatte bitiriyormuş. Gülşen işi tek başına on iki saatte bitirir. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Geçiyorum. Ne bulduk biz Gülşen? Bize ne soruyordu arkadaşlar? Gerçi kapattık ya. Şöyle devam edelim. Biri diğerinden dört kat hızla çalışan iki makine diyor. Bak şimdi burada hız ile zaman ters orantılı. Şimdi birinci makine diyelim. Birinci makina, birinci M. İkinci makina, ikinci M diyelim. Birinci, biri diğerinden dört kat hızlı çalışıyormuş. Hızı da fizikte olduğu gibi V ile gösterelim. Birinin hızı, hız yazıyorum buraya. Hız. Şöyle zaman yazıyorum arkadaşlar. Ters orantılı. Hız V ise bunun hızı dört V'ymiş. Hızlı olan daha az zamanda yapar. Hızlı olan T zamanda yapıyorsa diğeri dört T zamanda yapacaktır. Bunların çarpımları işe karşılık geliyor. Bak dört V T iş. Bakın iş bitti. dört V T çarpıldığında dört V T oluyor. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani birinci makina dört T zamanda bitirirken ikinci makina daha hızlı olduğu için T zamanda bitiriyor. İki makina birlikte sekiz saatte bitirebiliyorlarmış. Yani bir bölü dört T artı bir bölü T. Bu birinci makinenin bir saatte yaptığı iş. Bu ikinci makinenin bir saatte yaptığı iş. İkisi beraber bir saatte işin sekizde birini yapıyorlarmış. Nereden bildim? İş sekiz saatte bitiyor. Bir saatte ancak sekizde biri biter. Dolayısıyla bir saat üzerinden çalıştığımız için bir saatte ikisi beraber sekizde birini bitirdiler. Buradan T'yi bulacağız. Burayı dört ile genişletiyorsunuz. Buradan bir artı dört bölü dört T eşittir sekiz çıkıyor. Özür dilerim. bir bölü sekiz olacaktı burası. Çapraz çarpma yaptığınızda veya arkadaşlar ya neyse e, sadeleştirmeden yapalım. Buradan çarpma çarpma yapıyorsunuz. beş çarpı sekiz eşittir dört T. Her tarafı dörde böldüğünüzde kırk bölü dört eşittir T oluyor. T'nin değeri bak ne çıkıyor? on çıkıyor. Demek ki biri on saatte yaparken diğeri kırk saatte yapıyormuş. Bu mu anlama geliyor? Bak T'yi ne bulduk? on bulduk. O zaman burası ne oldu? kırk oldu. Devam edelim. Bu makinelerden yavaş olan işe başladıktan yirmi saat sonra ikinci makine çalıştırılıyor diyor. Şimdi yavaş olan makine kırk saatte yapıyordu. Biz bir bölü kırk. Kaç saat çalışacak T başına? yirmi saat çalışacak. Çarpı yirmi. Sonra ikinci makine devreye giriyor. bir bölü kırk artı bir bölü O. bir bölü on muydu bu? bir bölü T bir bölü on yapıyor. bir bölü on. Çünkü T'nin değerini on bulduk ya. Evet, bir bölü on. İkisi beraber çalışıyorlar. Ne kadar zaman çalışıyorlar bilinmiyor gençler. Kalan işi kaç saatte birlikte bitirirler diyor. Kaç saatte bitirsinler? X saatte bitirsinler. Bunu da yeşille yazayım. Çarpı X, iş bitti. bir. Arkadaşlar şurası bir bölü ikiye karşılık geliyor. Burası bir bölü iki ise bir bölü iki ile bir bölü iki toplasam bir yapacağı için buranın da bir bölü iki olması lazım.
Değil mi? bir bölü iki olması lazım. Peki bir bölü kırk ile bir bölü on toplamı neydi? bir bölü sekizdi. Burası bir bölü sekize karşılık geliyor bakın arkadaşlar. Daha önce bulmuştuk bunu. Burası bir bölü sekize karşılık geliyor bakın arkadaşlar. bir bölü sekiz. Yani sonuçta x çarpı bir bölü sekiz neye karşılık geliyor? bir bölü ikiye karşılık geliyor gençler. Peki gençler ikinin yarısı bir ise sekizin yarısı dörttür. X'in karşılığı bakın ne oldu? dört oldu.
Dört.
Demek ki ikisi beraber dört saat çalışıyorlarmış arkadaşlar. Burada çapraz çarpma yapabilirdiniz. iki x eşittir sekiz, x eşittir dört bulurdunuz. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Dersi bitiriyorum. on dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Tamam hocam.